Karşınızdayım arkadaşlar Bugün mega kutular geri geldi Biliyor musunuz bilmiyorum Yedek hesaplarımın hepsinden mega kutuları açacağım arkadaşlar Maalesef iki tane hesabımdan mega kutuları açtım Ama söyleyeyim Birinden kostüm çıktı Öbüründe hiçbir şey çıkmadı Hemen şöyle Girdim ve bu videonun ilk mega kutusu geliyor O geliyor Asta mı yazdı hiçbir şey çıkmayacak galiba. Evet. hiçbir şey çıkmıyor ama mega kutudan şanslı da düşürmüşler galiba. Bir bakacağım. Ee, bu kadar düşük şans olmaz. Yok şans yazıyor ve olsun. Olsun Mortis geldi bu hesaba. Mortis. ikinci günde Mortis geliyor boş ve o da geldi. Hemen şöyle. Rıfkı Hacker'a girelim. Bundan da kutuyu açalım. Bakalım ne çıkacak. Girdi kutuya. Mega kutu. Mega kutu geliyor. O geliyor. Bakalım ne çıkacak. Açtım dört yazdı. miş ama. Abi şanslar bu kadar düşük olmamalıydı bence. Gerçekten bayağı düşük şans. 4 tane mega kutu açtım. Dördünden de karakter çıkmadı. Ve açtığım üç kötü hesap arkadaşlar. Daha dik hesap. inanmıyorum yani. Hesap değiştiriyorum. Edith'e girelim. Girdim şöyle 2400 kupa. Dükkana girdim. Hadi bakalım. Mega kutu. Hadi. Hadi asladım. Hadi koçum benim. 5 yazdı. Çıkmaz. Çıkmaz galiba. Çıkmadı. Aa rozet geldi böyle. Çok değişik bir rozet lan. Ama arkadaşlar iyi bir oldu iyi oldu ama şanslar abi çok az ya. Şanslar bu kadar az olacaksa gelmeseydi arkadaşlar. Yani hemen şöyle dükkana girdi. Bu hesabı da borç açıyoruz. Öncelikle ama tabii ki önce Mega Kutu abi. 5 yazdı bir şey çıkmıyor. Maalesef. Ve arkadaşlar Mega kutular bitti. Ve Mortis geliyor bu hesaba da. Ve arkadaşlar o zaman ben şöyle hemen ana geçiş yapacağım. Bütün hesapları açtık değil mi? Evet. Artık içime de giriyorum. Bu hesapta da açmıştık Mega kutuyu siz yokken maalesef. Hemen şöyle o zaman birkaç tur atalım. Şöyle. Bir Riko alacağım abi. Riko ile tek hesaplaşma gireceğim. İki maç yapacağım arkadaşlar. Kısa bir video olacak. 5-6 dakikalık. Ardından da bu videodan hemen sonra Roblox'a YouTube simülatör. Ondan sonra ise Brawl Stars'ta 30 rütleye kasılma videosu gelecek. Orada bot 9'u gördüm. Bot 9 geberdin. Bot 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 bot. Bot gibi oynuyorsun kankacım ya. Adında var zaten ne oldu? Şöyle hemen atışımı yaptım. Orada bir baz var. Çok tehlikeli. Buzz Piper aldı. O bazı hasta cadı asken almak çok çok iyi olurdu ama. Aldım. Aldım abi. 4 savaşçı kaldı. Hadi Rüko. Hadi aslanım. 7 enerjimiz oldu. Şöyle ben buradaki sandığı da aldım. 8 enerji. Abi ulti boşa gitti. Hemen şurayı kırıp geçtim. 3 savaşçı. şöyle hemen vuruşu bu gerçekleştiriyorum. Orada bir bul var. Bul kardeş, kardeş, kardeş. Seni alabilir miyiz? Hayır. İlk maçımızda üçüncü oluyoruz arkadaşlar. Ve bugünkü son maçımıza giriyoruz. Mega kutuların şanslı çok az olması cidden benim en üzüldüğüm noktaydı arkadaşlar. Ama olsun yapacak bir şey yok. Süpersel böyle tasarlamış. Siz, yani biz istedik aslında mega kutusuna gelmesini. Supercell de böyle getirdi mega kutuları. Hemen şöyle. Abici ben sana vurmayacaktım ya. Abi otomatiğe bastım o vurdu. Abi otomatiğe bastım o vurdu diyorum ya. Yes. Ve arkadaşlar bu videoda burada bitiyor. Destası. 100 kredi geldi. Umarım beğenmişsinizdir. Alttan like atmayı, abone olmayı ve yanında zil tuşu açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dakika. Abi. 19 gün sonra gidiyor arkadaşlar galiba. 19 gün 21 saat yazıyor mega kutuların yanında. Hayır ya her şey arkadaşlar. Bu videoda burada bitiyor. Umarım ben bir sizi like atmayı abone olmayı ve gizli tuşlar açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.